Herkese mutlu hafta sonları diliyorum öncelikle. Bodrumspor, evet. Süper Lig'in yeni ekibi Bodrumspor. Bodrumspor'un teknik direktörü sevgili İsmet Taşdemir hocam az sonra benimle birlikte olacak. Hepinize güzel bir gün olsun diliyorum. Güzel bir hafta sonu olsun diliyorum. Evet, İsmet hocam geldi sağ olsun. İsmet hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Alper. Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu güzel şampiyonluğu tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Yani e, elinizdeki imkanlarla e, çok fazla üstüne katmadan geçtiğimiz yılki kadronun hemen hemen aynı şekilde şampiyon olmak gerçekten, şampiyon derken playoff'larda tabii son e, karşılaşmada ligi e, gerçekleştirdiniz.
Evet.
Neler söylersiniz hocam öncelikle?
Ee, tabii ki öncelikle e, kendi adıma çok mutluyum ekip arkadaşlarımla beraber. Ee, oyuncu grubum adına çok mutluyum. Ee, bana ve oyuncularıma güvenip bu ortamı yaratan yönetimimize, başkanımıza hem çok teşekkür ederim hem onlar adına çok mutluyum. Ee, mutlu ettiğimiz taraftarlarımız için e, çok mutluyum. Gerçekten e, bizim için e, çok güzel bir üç sene oldu. üç senede üç final, e, üç playoff, üç final ve ikisinde de e, mutlu son. Bizim için gerçekten e, çok önemliydi. E, bunu da başardığımız için dediğim gibi hem kendi adıma, ekibim adına, yönetimimiz adına, taraftarlarımız adına ve en önemlisi oyuncularımızın adına çok mutluyum.
Hocam e, son maç tabii Sakaryaspor finali gerçekten ya ya olmak ya da olmamak, ya hep ya hiç maçıydı. E, maç öncesi e, nasıl duygular içerisindeydiniz? Yani takımın stresi ne durumdaydı veya rahat mıydınız?
Ee, ya tabii bir sene önce te- tecrübe etmemiz belki de bizim için bir avantajdı. Ama e, onunla beraber de e, e, oyuncu arkadaşlarım hakikaten e, bu sene bizler de beraber çok istedik onu. O şampiyonluğu çok istedik. Geçen sene e, kaybettiğimiz zaman çok üzülmüştük ve hep e, hikayemizin yarım kaldığından bahsetmiştik. Yarım kalan hikayemizi de bitirdik. E, zordu, kolay değildi. E, sonuçta üç senedir e, playoff oynuyoruz. üç senedir e, telafisi olmayan maçlar oynadık. Bunu e, ikinci ligde beş tane, geçen sene finale kadar dört tane, bu sene de dört tane telafisi olmayan maç oynadık. Çünkü yenildiğiniz zaman her şey bitiyor. Bunlarla baş etmesi hakikaten çok zor. Ama e, bizler de, oyuncularım da bununla baş etmesini ve neticesinde de e, sonunu iyi getirdiler. Zor da bir rakipti. Aslında bütün rakiplerimiz zordu bu sene. E, playoff'ta karşılaştığımız e, Bolu takımı, e, Çorum Futbol Kulübü keza bu sene çok iyi bir sezon yaşadı. Bana göre de çok iyi de bir takımdı. E, ve çok dişe diş iki tane maç oynadık. E, penaltılarda da olsa finale kalmayı e, hak ettik ve kaldık. Finalde de artık oyuncularım e, gerçekten varlarını yoklarını ortaya koydular e, ve hak ettikleri bir şampiyonluğu aldılar. E, bizim için e, tabii sonu böyle bittiği zaman e, çok güzel bir süreç oluyor. Geçen sene güzel olmamıştı tabii sonu iyi bitmeyince. E, dolayısıyla da bu şekilde bitirdiğimiz için de e, çok mutluyuz.
Hocam e, tabii e, finale oynayıp Süper Lig'e geldiniz. E, peki hocam, oynadığınız futbolla Türk futbol kamuoyuna güzel bir mesaj verdiğinizi düşünüyor musunuz?
E, düşünüyorum, şu, şundan dolayı düşünüyorum. E, ikinci ligde e, şampiyon olduğumuzda sadece bizi seyredenler ne oynadığımızı görüyordu. Ama iki senedir e, birinci ligde e, ne oynadığımızı bence herkes gördü. Herkesin arzu ettiği, bence istediği mücadeleci oyunu, e, pes etmeyen, sonuna kadar savaşan e, oyunu herkes sahada gördü. Bizim oyunumuz e, bence çok farklı ve çok önemli bir oyun. Bunu herkesin de oynayabileceğini düşünmüyorum, her takımın. E, ama biz o çatıyı oluşturduk. Oyuncularım çok iyi reaksiyon verdiler. Çok zor bir oyundur. E, oyunun her dakikasında mücadele gücünü yüksek tutabilmek çok zordur. Ama bunu e, oyuncularımla beraber başardık. Mücadele gücü yüksek e, bir oyun anlayışımız var. E, bunu da sahanın her alanı, alanında yansıttığımızı düşünüyorum. An geldi, önde baskıyı çok iyi yaptık ki finalde de golü öyle bulduk. An geldi, bekleme oyununu çok iyi yaptık. Geçiş oyununu bence e, bizim kadar e, yapan nadir iki üç takım vardır e, birinci ligde ligimizde. Dolayısıyla bunların hepsini biz doğru şekilde yaptık. E, tabii ki an geldi kötü oynadığımız, iyi olmadığımız dönemlerimiz de oldu.
Evet.
E, bu da e, futbolun bir gerçeği. E, en azından o düşüşte olduğumuz dönemleri biraz erken hat, e, halledip özellikle final zamanında, playoff zamanında tam böyle çıkışa geçtiğimiz zamanın olması bizim için de e, bir artıydı. Dolayısıyla herkes düşerken bizim takımımız birazcık daha yükseldi ve onun neticesinde de şampiyonluk geldi.
Hocam e, şampiyonluktan sonra e, değerli başkan Ali Şafak Öztürk'ün bir takım açıklamaları vardı. Özellikle şunu belirtti. Biz transfer döneminde yıldız isimlere veya üst seviyedeki oyunculara yönelmedik. Klasman oyuncu, gerçek anlamda bize uyabilecek ruhlu oyuncuları, amatör ruhlu oyuncuları kadromuzda e, toplamaya çalıştık diye bir beyanı var. Böyle şampiyon olmak istedik. E, bu e, eksikleri tamamladık dedik. Bu konuda neler söylersiniz hocam?
Evet.
E şimdi tabii e, işin transfer kısmında herkes yıldız oyuncu istiyor. Herkes çok tanınmış, popüler e, ve iyi oyuncu istiyor. E, bizler de istiyoruz ama bizlerin istediği şey daha farklı. Biz takımımız için e, yıldız oyuncu istiyoruz. Takımımıza katkı sağlayabilecek, takımımızın oyununu geliştirecek oyuncu bizim için yıldız oyuncu.
Evet.
E, bu e, isimle alakalı değil bizim e, düşüncemiz. Dolayısıyla <clears throat> e, bizim oyuncularımız ikincilikten beri e, geldiğimiz ana kadromuz, iskeletimiz e, ta o zamandan oluşturulmuş ve o zamandan bu zamana üstüne kata kata gelinmiş. Her senede parça parça ihtiyacımız olan mevkilere kendi takımımız için iyi oyuncuyu seçmeye çalıştık. Tabii ki ara ara seçtiğimiz oyuncularla uyum sağlayamadık. Ee, seçtiğimiz, beğendiğimiz, düşündüğümüz oyuncular gelip takımımıza o reaksiyonu, o e, takımımızın oyununu e, bütünleşmedi diyeyim. E, ama bir gerçek vardı, iskeletimiz sağlamdı. Bununla beraber de genç oyuncuları yetiştirmek, genç oyuncuları Türk futboluna e, sunmak adı altında e, bir misyonumuz da var. Böyle bir isteği ve düşüncesi ve e, transfer politikası var yönetimimizin. Kaldı ki devre arasında da aramıza sekiz tane genç oyuncu kattık ve e, ligin ikinci bölümünde e, parça parça da olsa kendilerinden faydalandık. E, hatta yarı final ve final maçlarımızda damgasını vuran genç oyuncularımız oldu. Bundan dolayı da çok mutluyuz. E, yönetimimizin oluşturduğu e, bir transfer politikası, biz buna Süper Lig'de de bağlı kalıp devam etmeye çalışacağız.
Evet.
E, bununla beraber de U on dokuz takımımız da bizim şampiyon oldu.
Ne güzel.
E, orada da genç oyuncularımız var. Bizimle A takımda antrenman yapan oyuncularımız var. Bu sezon başı yine kampa götüreceğimiz oyuncularımız var. E, ama biz oyuncu, genç oyuncularımıza özellikle biz onlara bir şans veririz. Onların da e, kullanıp kullanmaması tamamıyla e, onların elinde olan bir şey. Kullandıkları zaman onlar da mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz. Takımımıza da faydası oluyor.
Hocam transfer planlamasında e, düşündüğünüz mevkiler vardır. Söylemeyebilirsiniz. Söyle, e, söyleyebilirsiniz tabii arzu ederseniz. Nerelere takviyeler yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya şimdi e,
Evet.
çok zorlu bir lig. E, dolayısıyla da buraya adapte olmaya çalışacağız. E, tabii ki e, takımımızın komple alıp biz bu sene Süper Lig'de de aynı takımla devam edeceğiz demiyoruz. Mutlaka ki e, takviyeler yapacağız. Ama bu takviyelerin doğru bizim takımımıza uygun takviyeler olması lazım. Burada sadece maliyetlerinin yüksek olması da çok önemli değil. E, oyuncu kalitesi e, ve önemlisi karakteri de bizim için önemli. Takımımıza uyum sağlaması bizim için önemli. Bunun çalışmalarına başladık ama bunların hepsi bütçe işi. E, bütçe de bizim işimiz değil. Bütçe, bütçe de başkanlarımızın işi, yönetimimizin işi. Onlar bütçemizi belirleyecekler. Biz de o bütçe doğrultusunda, o bütçeye sadık kalarak e, tespit ettiğimiz en doğru oyuncuları aramıza katmaya çalışacağız. E, mevki fark etmeksizin e, tabii ki belirlediğimiz, kendimizce daha da kuvvetlendirmek istediğimiz mevkilerimiz var. Yok değil. E, bunları inşallah e, doğru bir şekilde yapabilirsek mevcut kadromuzla beraber e, o zaman önümüzdeki sene e, bu ligde, ilk defa bulunduğumuz bu ligde biz de e, oyunumuzla, mücadelemizle tekrar ön plana e, çıkabiliriz diye ümit ediyorum, düşünüyorum.
Hocam e, tabii e, Süper Lig e, ligimizin, Türkiye'nin en önemli e, futbol e, sonuç itibariyle arenası. Burada e, ilk sezonda hedeflediğiniz bir sıralama var mı hocam? Yani şu sıralarda benim için değerlidir diyebileceğiniz bir e, şey söyleyebilir misiniz?
Ya şimdi tabii ki e, e, en zor ligimize geldik. E, kolay değil. E, oluşturacağımız takımla beraber lige ilk e, başladığımız ilk maçımızla beraber uyum sağladığımızda e, ben her zaman gerçekçi hedefler koymaktan yanayım ve hep de bu zamana kadar öyle koydum kendimizce. Kendi içimizde yaşadığımız farklı şeyler olabilir ama dışarıya yansıttığımız ya da beklentileri çok yukarıda tutmamamız gerekiyor. Bizim ilk sene bulunduğumuz bu ligde biz ligimizi koruyabilip bu ligde bir sonraki senede devam etme şansını elde edebildiğimiz sürece e, başarılı bir sezon geçirmiş olabiliriz. Dolayısıyla önceliğimiz ligimizi korumak.
Hocam e, tabii Bodrumspor'un e, bir sahası var. E, tabii potansiyel olarak belirli bir sayıya e, ulaşabilen bir saha, seyirci sayısı bakımından. Sahanız, e, ha, iç saha maçlarını nerede, nasıl oynamak istiyorsunuz hocam? Bodrum taraftarı da bunu merak ediyordur sonuçta.
İstediğimiz tek şey e, bunca yıldır ilk defa Süper Lig takımlarını e, ağırlama şansımız olduğu için e, kendi sahamızda, kendi seyircimizin önünde e, Bodrum'da yıllardır Süper Lig'i uzaktan izleyen taraftarlarımız, e, Milas'ta, Muğla'da, Fethiye'de, yakın civar e, ilçelerde e, yıllarca Süper Lig'i hep uzaktan izlediler. İstediğimiz, arzu ettiğimiz tek şey e, taraftarlarımızın, e, yakın civardaki e, ilçelerimizde yaşayan insanlarımızın, taraftarlarımızın Süper Lig'i kendi sahamızda seyretmeleri, Süper Lig'deki takımları, oyuncuları orada görmeleri, bizim mücadelemize orada tanıklık etmelerini biz de çok istiyoruz. Ee, tabii zor bir süreç, sahamızın eksikleri var. E, iki aylık bir süremiz var. İki ayda da e, başkanımız, yönetim kurulumuz, hatta ve hatta belediye başkanlarımız e, bunun için çok büyük bir yoğun e, çaba sarf ediyorlar. E, biz de istediğimiz şey e, Süper Lig takımlarını takımlı, takımımızla beraber kendi taraftarlarımıza, kendi camiamıza ve kendi yakın ilçelerimizde bulunan taraftarlarımıza seyrettirmek. Bunun için uğraşıyoruz, bunun için çalışıyoruz. E, kulüp olarak, yönetim olarak e, uğraşıyoruz. İnşallah e,
İstediğimiz şartlar oluşur tabii.
Diyebiliriz.
Hocam geçen sezon Süper Lig'de ilk iki takım arasında ve diğer takımlar arasında makas gerçekten çok açıktı. Birçok e, tabii neden de vardı bunlar içerisinde. Bu sezon bu makas kapatılabilir mi? Yani yeni gelen takım, ligin farklılaşması, daha güzel bir e, futbol. Ne dersiniz hocam?
Ya her senenin hikayesi farklı oluyor. Bunlar bireysel olarak bizler için de, takımlar için de, lig için de. Geçen senenin öyle bir hikayesi vardı. Çok iyi hazırlanan iki takım vardı ve ligin sonuna kadar e, ikisi diğer takımlardan ayrılarak e, bir şampiyonluk mücadelesi verdiler. <clears throat> Sonunda da bir tanesi kazandı. Dolayısıyla e, önümüzdeki seneki hikaye farklı olabilir. Sonuçta e, yeni hocalar geliyor, yeni oyuncular geliyor, e, yeni bir çalışma sistemi, yeni bir metot. Dolayısıyla da önümüzdeki seneki hikaye farklı olabilir. Her takım açısından söylüyorum bunu. Ee, bu sene öyle oldu diye seneye de illa öyle olacak diye bir şey söz konusu değil. Bence önümüzdeki senenin hikayesi farklı olur.
İnşallah. Hocam sizin tabii bu son dönemde bilmiyorum ne kadar doğruluğu var veya sizin, sizin ağzınızdan duymak istedim. Mourinho ile ilgili bir demeç verdiniz. Yani belki sorulan soru o şekildeydi. Siz de ona istinaden böyle bir cevap verdiniz. E, Mourinho var diye e, kendi içimize sinecek halimiz yok. Yani biz de o varımız gerçekten de doğru bir soru. Bu e, bununla ilgili Fenerbahçe camiasından bir takım yerlerden e, tepkiler geldi.
Ya ya bu, bu çok farklı bir yere geldi.
Ne dersiniz hocam bu konuyla ilgili?
Değil, öyle değil. Ee, ben sonuçta çok uzun yıllar ikinci ligde çalışmış. Ee, daha sonra e, birinci ligde çalışmış bir teknik adamım. Ee, şampiyon olur olmaz kalkıp e, dünyada ilk beş içinde bulunan e, çok değerli, çok kıymetli bir hocaya laf söylemek benim haddim değil. Bunun da bilincindeyim açıkçası. Ama sorulan soru şuydu. E, Mourinho da geldi ligimize. Karşılıklı çalışacaksınız, karşılıklı oynayacaksınız. Ne düşünüyorsunuz diye. Ben de kendisinin çok kıymetli bir teknik adam olduğunu, onun ülkemize gelmesinin e, ülkemiz için de çok değerli olduğunu, çünkü dünya basınının bütün gözlerin ülkemize döneceğini ve buraya takip edileceğini e, dile getirdim. E, bu tip büyük hocalarla takip ettiğimiz, hatta örnek aldığımız hocalarımızla beraber çalışmak, karşılıklı oynamak da bizim için çok büyük bir e, keyif olacak. Ama sadece hayatında bir gerçeği var. Fenerbahçe'de Mourinho var, Galatasaray'da Okan Buruk çok başarılı iki senedir özellikle. Abdullah Avcı'nın yaptıkları ortada. Beşiktaş yeni bir hoca aldı.
Giovanni Bronckhorst, Evet.
Hollanda'nın e, Hollanda'nın efsanelerin, efsanelerinden, e, daha hepsini sayamayacağım bir sürü değerli hocalarımız var. Ama bunların hepsi çok değerli, e, çok önemli isimler. Ama bizlerde bunlar var diye bir tarafta e, oturup beklemeyeceğiz. Biz de mücadelemizi sergileyeceğiz. Söylediğim şey buydu bütün açıklığıyla. Ama içinden bir kelime alındı. Ee, önemli değil. Bunların hepsi olacaktır, yaşanacaktır. Ee, çok da önemli değil. İsteyen istediğini yazıp söyleyebilir ama bir gerçek var.
Tabii.
Sonuçta bizler de bir emek harcayacağız, bir mücadele edeceğiz. Ekip arkadaşlarımla beraber bir bilgi birikimimiz var. Ee, onu sahaya arkadaşlarımla beraber sunmaya çalışacağız. Sonuçta hakikaten her baş, takımın başında çok değerli bir teknik adam var ya da çok değerli bir takım diye biz de bir yere oturmayacağız. Biz de mücadelemizi vereceğiz en iyi şekilde. Söylediğim buydu. Bundan çok farklı anlamlar çıkarttılar ama benim kalkıp e, dünyanın en önde gelen hocalarından birisi için yakışıksız bir şey söylemem doğru değil. Söylemem de asla. Benim e, mizacıma da ters bir durum. Ama söylediğim tamamıyla buydu. Bu farklı bir yere çekildi. Sağlık olsun. İstedikleri yere çekebilirler.
Olabilir tabii. Tabii hocam, Türkiye'nin e, Monaco'su Bodrum bir yerde baktığınız zaman dünya jet setinin bütün e, önemli isimlerin tatil e, yapmaya geldiği bir yer. E, Türkiye'nin Monaco'su <laughs> Bodrum olur mu hocam?
Vallahi, e, şimdi bu bir süreç. Bu zamana kadar iyi geldik.
Evet.
E, ama önemli olan burada da iyi işler yapabilmek. E, zor mu? E, hakikaten çok zor. E, dolayısıyla da e, o zorluğun üstesinden gelmeye çalışacağız. E, burada ama sadece bunu bir kişi yapmayacak. Sadece hoca olarak ben yapmayacağım. Sadece oyuncularım yapmayacak. Burada hep beraber bu zamana kadar nasıl hep beraber bir şeyleri başardıysak yine hep beraber yapacağız. Yönetimimizde doğru istişareler edeceğiz. Doğru transferler yapacağız takımımız için. E, taraftarlarımız bizi e, tabii ki zorlu bir lige geldik. Kötü günlerimiz olacak. Kötü günlerimizde her zaman olduğu gibi yine destekleyecekler. Böyle hep beraber bir bütün olacağız ve bu zorluğun üstesinden geleceğiz. Bu zorluğun üstesinden bence ilk senemiz biraz sıkıntılı alışma sürecimiz. Alışma sürecimizi doğru geçiştirebilirsek ondan sonra zamanla da e, evet Bodrum e, neden bir Monaco olmasın? Belki de daha fazlası da olabilir.
Teşekkür ederim hocam. Hocam bu sene e, sorulardan bir tanesi size sorulmuş bir soru. E, playoff'larda Gökdeniz ve Kenan'ın almış olduğu sürelerin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz diye bir soru gelmiş hocam.
Şimdi ben de isterdim ki e, çok daha fazla sahada kalsınlar ama e, üst üste playoff'ların en büyük sıkıntısı bu. Bu sene aslında en büyük artımız buydu. Geçen seneki finalde yarı final son Eyüp maçından sonra e, dört gün sonra biz maç oynadık. Dolayısıyla da e, o süreyi bizim için yetersiz olduğunu zaten maçtan sonra dile getirmiştim ve bunun gözden geçirilmesi gerekiyor demiştim. Bu sene birazcık gözden geçirildi ve altı gün sonra oynayabildik.
Hatta ve hatta e, playoff'ların bir maçında e, Süleyman'ı kaybettik. Çok ciddi bir sakatlık yaşadı. Ve bu oyuncularımız e, çoğu maçta sakat sakat oynadılar. E, Gökdeniz son final maçında e, sakat sakat sahadaydı. Kısmen bir ağrısı vardı. Kenan son Çorum Futbol Kulübü maçında e, kalçasına aldığı bir darbeden dolayı e, biraz ağrılı oynamak zorunda kaldı. Dolayısıyla da geldiğimiz nokta son final maçına baktığınızda e, sezon başından beri e, en çok oynayan oyuncu grubumuzun içerisinde yer alan dört tane oyuncumuz dışarı çıkmak zorunda kaldı. Sakatlıklarından da hepsini. E, Musa, Üzeyir, Kenan ve Gökdeniz. Dolayısıyla hani oyun maçı seyredenler neden dolayı çıktıklarını veyahut da neden dolayı olduk, olduklarını bilmedikleri için kendilerince e, bir şeyler söyleyebilirler. Bu da çok doğal, çok normal aslında.
Tabii ki.
Ama içeriğini biz bildiğimiz için e, ancak o kadar oynayabildiler, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum. Hocam e, tabii ki çok gol. Bu sene attığınız en değer kaydeden gol sizin için hangisiydi hocam?
E, tam sorunuzu alamadım çünkü bir dondu.
Evet hocam. Bu sene çok gol attınız, çok final oynadınız ama sizin için kayda değer en önemli gol desem ne dersiniz hocam?
Valla ben e, Adana'da Ege Birsel'in attığı, beraberliği sağladığı gol derim.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili e, İsmet hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Vak vakitlerinizden aldım.
Rica ederim.
Kırmadınız e, hafta sonunda.
Rica ederim.
E, Bodrum taraftarlarına son vereceğiniz bir mesaj var mıdır? Bununla birlikte de programı kapatabiliriz hocam.
Valla biz hep beraber e, çok güzel işler yaptık.
Buyurun.
Buralara kadar geldik. Beraber geldik. E, onların desteği olmadan biz bunları başaramazdık. Hakikaten içeride, özellikle iç sahamızda bize verdikleri destek, bununla beraber saha dışında özellikle mağlup olduğumuzda e, bize çok destek verdiler. Çok güvendiklerini en kötü anlarımızda bizlere ilettiler ve yanımızda oldular. Ve bunlar hep bizi ayakta tuttu. Böyle olmaya devam etsinler. Zor bir lige geldik. E, ülkemizin en zor e, ligine geldik. E, en üst ligine geldik. Dolayısıyla e, biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Onların da her zaman bizim yanımda, yanımızda olması bizim için çok büyük bir artı güç. Olmaya devam etsinler. Biz de onları mutlu etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Yani bu sene futbol aşkı Bodrum'da yaşatır dedirteceğiz diyorsunuz hocam o zaman.
İnşallah. İnşallah. Yaşatmaya devam edeceğiz.
Saygılar, sevgiler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bodrum'a, Bodrum spor taraftarlarına da selamlar diliyorum.
Kolay gelsin. İyi yayınlar canım. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam.
Kolay gelsin.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Hürmetler, iyi pazarlar, iyi hafta sonları.